Kediler bravo. Biz günde 14 değil 44 tane hayvan besliyoruz ama çok şükür evde 14 tane yavru var deyip kahkaha atanlar gibi değiliz. Ha, ha. Bravo, çok şükür bak. Bravo kediler. Demek ki beterin de beteri varmış. Hoppa. Bravo kediler, bravo. Her şeyde bir hayır var bak. Ha. Ben bağış yaptıklarım hariç, ayyaşlar hariç, bak neler var neler bize var. Bravo. 2000 tane video yaptık. 1800 tanesini yükledik. O 200 tanesi de Huawei telefonda olduğu için yükleyemedik. Huawei'nin Google Play Store'u çalışmıyor biliyorsunuz. Ya. Yoksa 2000 tane videomuz vardı. Hesap et, 2 dakikada 4000 dakika eder. 3600 dakika desen, 60 dakikaya bölsen 60 saat. Ya 60 saat videomuz var. Anladın mı? <laughs> Kedi arşivi ya, kedi. Ve ayyaşların tarihi. Bravo ya. Bravo. Bu video küfürlü olmasın. Her haftada bir tane argolu küfürlü videomuz var zaten. Ha, bravo. <laughs>